Efendim Ramazan'a artık sayılı günler kaldı. Çarşı pazarlar Ramazan alışverişi yapanlarla doldu taştı. Peki iftariyeliklerin olmazsa olmazı hurma ve zeytine yine talep çok. Ramazan fırsatçılarının yükselttiği fiyatlar cepleri biraz yaksa da Ramazan heyecanını gölgelemeye yetmedi.
Hemen abim, hemen abim, hemen abim. Bir kilo yapayım mı?
Sever misiniz hurma, zeytin, pastırma?
Evet, severiz.
Tüketiyor musunuz?
Tüketiyoruz ama çok pahalı, alamıyoruz.
Ramazan için mi alıyorsunuz?
Ramazan için alıyorum.
Geçen yıl ne kadardı fiyatlar, artmış mı?
Geçen yılla arasında biraz artış maksimum var. Yani 170-150 civarında. Şu bu sene 270 civarlarında.
Ramazan alışverişi telaşı başladı. Ankara'da çarşılar, pazarlar adeta vatandaş akınına uğradı.
Ramazana sayılı günler kaldı, alışveriş telaşı başladı. Çarşı pazar doldu, taştı ama artan fiyatlar vatandaşın cebini yaktı.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar bayağı yüksek.
Sizler için hurmanın diyarındayız. Medine hurmasının en büyük özelliği lif kaynağının çok yüksek olması. Bu hurma geçen sene tezgahlarda 250 liradan satılıyordu. Şu ansa 429 liradan etiketi var.
Hurmanın kilosu 400 liraya geçti. Tanesi de yaklaşık 8 liraya geldi. Ramazan ayının olmazsa olmazı hurma tane hesabına geçti.
Ne kadar?
Tanesi 8 liraya geliyor efendim.
Bir tane istesem 8 lira mı ödeyeceğim? Şu anda ekmekle aynı fiyat olduğuna göre besin değerine bakmamız gerekiyor. Eğer bir ekmekten aldığımız besin bununla eşitse fiyatı doğru.
Lif kaynağı yüksek diyor beyefendi.
O zaman doğru.
Ne kadar bu? 305 liraya gelen kiloyla alıyor, kiloyla. 305 liralık bir hurma var şu an tezgahta.
Alamıyoruz.
Niçin?
Alamıyoruz. Çok pahalı her şey. Hiçbir şey alamadık. Bakın sade bir ekmekle peynir.
Ramazan'da hurma yemeyecek misiniz?
Yiyemeyeceğiz maalesef. 2 senedir de yiyemiyoruz.
Pazarlarda hurma fiyatları tezgahına ve türüne göre değişiklik gösteriyor.
Sever misiniz hurma?
Hurma tabii sevilir. Hurma güzel bir meyvedir.
Ramazan'da tüketiyor musunuz?
Tabii tüketiyorum. Ben dün aldım.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatları zamana göre uygun yani.
Fiyatlar nasıl?
Gayet güzel. Normal yani.
430 lira olan bir hurma var. Geçen sene 250 liraydı. Bu yıl 429 lira.
Haliyle her şey öyle yani.
Ve sahur kahvaltılıkları, sofraların olmazsa olmazı pastırma ve zeytinde de fiyatlar sahur sofralarında iştahları kaçıracak türden.
Pastırma geçen sene 780 liraydı. Şu an ise fiyatı 1000 lira. Sever misiniz pastırma?
Alınır yenilir mi oğul kızım 1000 liraya ya? Bu hayat pahalılığında 1000 liraya pastırma mı alınır?
Ama şimdi Ramazan yaklaştı.
Ne olursa olsun her şey sinir bozucu.
İftarımızı kuru dolmalık biber ve patlıcanı açtık efendim. Saatler sahur vaktini gösterdi. Sahurda ne yiyeceğiz? Tabii ki de olmazsa olmaz zeytin yiyeceğiz.
Bayılırım. En sevdiğim yiyeceklerden bir
Hurma yerine zeytinle mi açıyorsun?
Genelde evet.
Sahur sofralarımızın vazgeçilmezleri arasında şüphesiz zeytinden sonra peynir geliyor efendim. Çeşit çeşit ezinesinden beyaz peynirine, beyaz peynirinden tulum peynirine. Vatandaş hangisini seviyorsa onu alıyor. Hurma mı daha ağırlıklı yoksa zeytin mi?
Hurma, sonra zeytin. İftarı açmak için hurma. Sonra da zeytin sahurda da.
Hayırlı Ramazanlar efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.